Gazete Magazin'den herkese merhaba. Bugün de birbirinden özel röportajlar, taptaze haberler ve hiçbir yerde olmayan görüntülerle karşınızdayız. İlk olarak Cumhuriyet Bayramı kutlamalarıyla başlayacağız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük mirası olan Cumhuriyetimizin 101. yaşını kutladık dün. Haliyle magazin dünyasının ünlü isimlerini de bayram heyecanı sardı. Bakın en büyük bayramı kim, nerede, nasıl kutladı?
Teknesine bayrak astı.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Kimi sahnede kutladı. Ünlüler dünyasından büyük coşkuyla kutlanan Cumhuriyet Bayramı manzaraları geliyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağan ettiği Cumhuriyetimizin 101. yılı tüm yurtta büyük coşkuyla kutlandı. Ünlüler dünyasından da çok renkli görüntüler geldi. Özgü Gürman annesiyle Anıtkabir'e git. Canım annem, doğum günün kutlu olsun. Böyle güzel bir günde doğmak ne büyük şans, mutluluk. Seni çok seviyoruz. Ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından bizlere armağan edilen en büyük mirasımız Türkiye Cumhuriyeti'nin 101. yılı notuyla harika görüntüler paylaştı. Deniz aşığı Ata Demirer 29 Ekim kutlamalarında Ege açıklarındaydı.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bu denizlerde bu bayrak salınıyorsa bunu Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Daha nice güzel bayramlara.
Ata Demirer parla eşliğinde bir de paylaşım yaptı. Yeşilçay milli forma giydi ve bayrağımızla balkona çıktı. Sinan Özen Cumhuriyetimizi evinde çocuklarıyla kutladı.
29 Ekim 1923 Cumhuriyetimiz kuruldu. Bugün Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümünü aynı ne mutlu Türk'üm diyene hepinizi kucak dolusu sevgilerimle selamlıyorum.
Zuhal Olcay'ın oturduğu sitede bando grubu marşlar çaldı. Semiramis Pekkan da Cumhuriyetimizin 101. yılının büyük coşkusunu yaşayanlar arasındaydı.
Bu sene 101. senemiz biliyorsunuz. Büyük bir coşkuyla kalpten Cumhuriyetimizi kutluyoruz.
Kuşum Aydın Bodrum'da sahnedeydi. Bodrum'da ellerde bayraklar, dillerde parla marşı vardı. Benergen Anıtkabir'de tüyleri diken diken eden anları paylaştı. Binlerce Cumhuriyet sevdalısı andımızı haykırdı. Derya Bedavacı'nın sahnesinde 10. yıl marşı vardı.
Haluk Levent Bayrampaşa'da binlerce kişiyle Kurtuluş Savaşı döneminden sonra yazılan Arhavili İsmail türküsünü seslendirdi. Yusuf Güney Bodrum'daydı. Önce Bodrum Kalesi'ndeki görkemli görüntüyü, sonra deniz kuvvetlerimizin gemisini görüntüledi. Oğuzhan Koç Alanya'da Cumhuriyet konseri için sahnedeydi. Sıla Türkoğlu caddedeki kutlamalardaydı. Burak Özçivit, eşi Fahriye Evcen ve çocukları İstanbul'daki kutlamalara katıldı. İrem Derici Tarsus'ta 29 Ekim'e özel konser verdi. Zeynep Bastık kırmızı takımıyla Balıkesir'de sahneye çıktı. Hayranıyla 10. yıl marşını seslendirdi. Karsu şarkılarını Cumhuriyetimiz için seslendirdi.
Her ikisi de Kerem Bürsin'le aşk yaşayan Hande Erçel, Serenay Sarıkaya buluşmasında neler yaşandı? Murat Dalkılıç neden 10. kez ameliyat masasına yatıyor? Emre Yusufi'den kademeli olarak ayrılan Nilperi Şahinkaya yeni bir aşka yelken mi açtı? Sırada renkli bir magazin turu var.
Serenay Sarıkaya ve Hande Erçel gurbette buluştu. Ne ve Türkiye'de yıllardır yan yana gelmeyen iki güzel oyuncunun Amerika'daki şıklık yarışı. Ünlüler dünyasından ardı ardına aşk bombaları. Nilperi Şahinkaya biten aşkının kırkı çıkmadan hangi ünlü oyuncuyla anılmaya başlandı? Bizim Aleyna Tilki en yakın kankisi. Ve o Cenk sanki bizden biri. Türkiye'ye geldi önceki gün. Bir konser verecekti. Klasik İstanbulluların akıbetine uğradı. Taksizede oldu. İstanbul'da taksi bulamayınca belediye otobüsüne bindi. Kalabalığın içinde kendisini tanıyanlar da böyle fotoğraflarını çekti.
Hey hey hey
Halkın içine karışmayı da pek seviyor. Çengelköy'e gitti, meşhur Çengelköy hıyarı yedi. Üzerine afiyetle Türk usulü makarna ziyafeti çekti. Üsküdar'a giderken bir de çay içti. Soru şu: Jared Leto'nun bu görüntülerinden Özcan Deniz etkilenip yanındaki 12 korumadan vazgeçip sokaklarda halkın içine karışır mı? Amerikan starları Türkiye'ye gelip metroya binerken bizim starlarımız da Amerika'ya gidip bakın nerelerde karşımıza çıkıyor. Hafta içinde Amerika'da bir Türk topluluğunun ödül töreninde boy gösterdi. Malum Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya ekranların güzellik yarışında en büyük iki rakibi. Hande Erçel esmer güzelleri temsil ediyor ve bu iki güzel Türkiye'de yan yana gelmemeye özen gösteriyor. Ama Amerika'da karşılaşınca gurbet eller deyip birbirlerine böyle sarılıyorlar. İşin şakası bir yana Serenay Sarıkaya ve Hande Erçel'in Amerika'daki bu ödül töreninde kıyafetleri her zaman olduğu gibi olay oldu, çok konuşuldu. Sarıkaya siyahlar içindeydi. Frak kesim, omuzları geniş vatkalı, göğüs kısmı asimetrik mayo ceket elbisesi ve sambacı kızların bedenlerini daha sıkı göstermek için giydiği file çorapları çok tarzdı. Hande Erçel'e gelince inci beyazı krem tuvaletinde yarım Madonna yakalı, derin bacak yırtmaçlı, göbek kısmı drapeli bir kıyafet vardı. Halit Ergenç o gece davetteydi. Yakası saten detaylı klasik yelekli smokiniyle bir dönem Kıvanç Tatlıtuğ'yla meşhur olan bu kıyafeti giymişti. İmran Seyhan ve bir başka ünlü oyuncu Cansu Tosun'un babası Kenan Tosun malum. Geçen yıl yasak bir aşka yelken açmışlardı.
Yasaksa yasak, günahsa günah, kim yap?
Cansu Tosun'un babası Kenan Bey, Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Hanım'ın uğruna 30 yıllık evliliğini bitirmişti. Ve öğrendik ki bu aşkla beraber ikinci baharlarını yaşayan Kenan Tosun'la Ümran Seyhan evlilik kararı almışlar. Serenay annesini gelin etmeye hazırlanırken kendi özel hayatında fırtınalı günler geçiyor. Sevgilisi Mert Demir'le Amerika seyahati öncesi külahları değişen Serenay Sarıkaya ayrılık kararı aldı. Ancak bu kararı aldığıyla kaldı. Çünkü Mert Demir Serenay'ı kızdıracak her ne yaptıysa birkaç gün sonra gönlünü aldı, iki sevgili yeniden barıştı. Madem haberimizin adı ortaya karışık, hadi bir de ev ziyareti yapalım mı? Ünlüler evlerini eskiden habercilere açardı. Artık sadece sosyal medya üzerinden evlerini açıyorlar. İşte Şükrü Özyıldız ve fenomen aşkı Sibil Çetinkaya'nın ev halleri. Boğaz manzaralı evlerinde biri müzik yapıyor Sibil gibi.
Diğeri ayaküstü atıştırmalık da Şükrü gibi. Evin dekorasyonuna haliyle ilgi duydu takipçileri. Genç aşıklar tam da yaşlarına uygun dekore etmişlerdi Boğaz manzaralı evlerini. Sportif, rahat, sade bir dekorasyon vardı. Evrim Alasya. Malum şu sıralar Kerem Alışık'a sırılsıklam aşık. Tiyatro sahnesindeki aşklarını gerçek hayata taşıdılar. İstanbul caddelerinde aşk rüzgarı estirdiler.
Evrim Hanım hemen merhabalar diyelim. İçerideyken gelmedik. Kerem Bey'i göremedik yanınızda ama magazin muhabiriyiz.
Arkadaşlar yapmayın bunu ya.
Magazincilerin bu sürpriz aşka dair sorularını çok sert tavırlarla geçiştirmeye çalıştı güzel oyuncu.
Şimdi efendim.
Ben hiçbir zaman özel hayatla ilgili hiçbir zaman bir cümle etmedim. Benden hiçbir şekilde cümle alamazsınız.
Ortaya karışıkta dünyayı gezeceğiz, ev ziyareti yapacağız, caddelerde turlayacağız da hastane koridorlarına uğramayacak mıyız? Dalkılıç ne çektiyse burnundan çekti.
Ne çektin be Selahattin?
Genç yakışıklı ama her nedense burnuyla hiç barışık değil bu çocuk. Tam 9 kez burnundan estetik operasyon geçirdi. Murat Dalkılıç'ın şu sıralar başı yine burnuyla dertte. 10. kez burnundan estetik operasyon olmak üzere masaya yatacak ünlü popçu. Ey aşk, sen nelere kadirsin? Yapıştı diline Hafsa Nur Sancaktutan'ın. Haftanın en romantik işine imza attı.
Arkadaşım da gitti. Burada bir görseydik aslında. Kaçıyor benden.
Sevgilisi Kubilay Aka hafta sonunda Cannes Film Festivali için Fransa'daydı. Sadece 24 saatliğine oraya gitmişti yakışıklı. Ama aşkı Hafsa Nur'un bırakın Kubilay'ı 24 saati 24 dakika bile görmemeye tahammülü yoktu. Özlemişti. Dayanamadı Hafsa Nur. Sevgilisi Cannes'a gittikten 12 saat sonra hemen bir uçağa atladı. 3 saatliğine Fransa'ya, Cannes şehrine uçtu. Sevgilisine sürpriz yapmak için apar topar peşinden Fransa'ya giden güzel Hafsa Nur sadece 3 saat kaldığı Cannes'da Kubilay ile beraber bu kez aynı uçakla memlekete döndü.
Merhaba, nasılsınız? Siz iyi misiniz?
Az önce söyledik ya, her yerde aşk var bu hafta. Popüler bekarıyla Nilperi Şahinkaya arasındaki aşk söylentileri de aldı başını gidiyor. Peri Şahinkaya son olarak 2 hafta önce 4 yıllık sevgilisi heykeltıraş Emre Yusufi'den kademeli bir şekilde ayrıldığını açıklamıştı.
Biz iyi ayrılmaya karar verdik. Yani yavaş yavaş, kademeli kademeli <laughs> ayrılmaya ve kopmaya.
Bu kademeli ayrılıktan son taksitte ödendikten sonra gençler yollarını tamamen ayırdılar.
Nilperi Hanım'la da ara verdiğini söylemiştiniz. Bir nedeni var mıydı bunun, çünkü bayağı spekülasyonlar da döndü.
Ve önceki gün Nilperi Şahinkaya ile Fırat Çelik arasında yeni bir aşkın start aldığını fısıldamaya başladı magazin kulisleri. Ama en başta da dediğimiz gibi magazin dünyasının ünlüleri bu sonbaharı sürpriz aşklarla yaşıyorlar.
Kıbrıs'ta Cumhuriyet Bayramı coşkusu nasıl şıklık yarışına dönüştü? 2 yıllık aşk orucunu bozan Hamdi Alkan gönlünü kime kaptırdı? Kerem Alışık'la aşk yaşayan Evrim Alasya neden sinirlendi? Magazin dünyasında son 24 saatte yaşananlar ekranlarınıza geliyor.
Bu haftanın en çok konuşulan aşk haberlerinin kahramanı Evrim Alasya ile başlıyoruz.
Evrim Hanım hemen merhabalar diyelim. İçerideyken gelmedik. Kerem Bey'i göremedik yanınızda ama magazin muhabiriyiz.
Arkadaşlar yapmayın bunu ya.
Kızılcık Şerbeti'nin kıvılcımı Evrim Alasya ile Kerem Alışık yeni bir tiyatro oyunu sahnelemeye başladılar. Oyunun adı Aşk Biter Mi?
Aşk biter mi Kerem Bey?
Aşk, yani aşk mı insana bağlı, insan mı aşka bağlı, bu insanına bağlı.
Kameralar önünde yapılan bu açıklamanın ertesi günü sosyal medyada yeni bir dedikodu fırtınası esmeye başladı. İddia şuydu: tiyatro oyunundaki aşk gerçek hayata taşınmıştı. Var mı yok mu diye konuşulurken aşkın kanıtları ortaya çıktı. Kadıköy'de yürüyüşe çıkan Evrim Alasya ile Kerem Alışık el eleydi. Kameralarımıza yakalandı bir akşam vakti. Bakalım ne diyecek aşk iddiaları için.
Evrim Hanım hemen merhabalar diyelim. İçerideyken gelmedik. Kerem Bey'i göremedik yanınızda ama magazin muhabiriyiz.
Arkadaşlar yapmayın bunu ya.
Soru bekleniyordu. Fotoğrafın ortaya çıkması bekleniyordu. Ama Evrim Alasya'nın bu tavrı beklenmiyordu.
İçin efendim.
Ben hiçbir zaman özel hayatla ilgili hiçbir zaman bir cümle etmedim. Benden hiçbir şekilde cümle alamazsınız.
Evrim Hanım el ele görüntülendiniz ama bu konu hakkında hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun diyelim. İlişki de başladı. Ne zaman başladı? Tiyatro oyunundan sonra mı oldu? Biraz konuşsaydık.
Evrim Alasya benden hiçbir cümle alamazsınız dedi ama aşkı inkar etmedi. Sessizliği Kerem Alışık'la aşk yaşadığını doğrular nitelikteydi.
İçin efendim.
Ben hiçbir zaman özel hayatla ilgili hiçbir zaman bir cümle etmedim. Benden hiçbir şekilde cümle alamazsınız.
Evrim Hanım el ele görüntülendiniz ama bu konu hakkında hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun diyelim. İlişki de başladı. Ne zaman başladı? Tiyatro oyunundan sonra mı oldu? Biraz konuşsaydık isterseniz. İçerideyken sizi rahatsız etmek istemedim.
Niye konuşarak anlaşamıyoruz?
Peki rahatsız etmeyelim o zaman. Teşekkürler, sağ olun. Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Hızlı geçecek bugün. Sıradaki adresimiz İllegal Hayatlar filminin galası.
Vallahi çok heyecanlıyım. İlk filmi çektiğimde şey diyordum yani acaba ikincisi gelecek mi gelecek mi? Yani bir hayaldi benim için ve şu gerçekleşti bugün.
O zaman güne başlayalım. Sabah uyanıp yüz bakımımı yapıyorum. Sonra kış bahçemde kahvemi yudumlayıp kendime geliyorum. Bugün hava çok güzel.
Arkadaşlarımla fresh bir mekanda oturmaya karar verdik. Bugünkü gündemimiz sokak hayvanları.
Bak hele dayı, bu sarı kedilerin cinsi ne oluyordu lan?
Onlar golden golden.
He, golden değil mi? Doğru, doğru.
Aynen, Golden.
Galada Hamdi Alkan da vardı.
Başta Ulu Önderimiz, şehitlerimiz bize bu mirası verdi. Kıymetini bilmek gerekiyor çünkü Cumhuriyet ülkemizin, ülke topraklarının, ulusumuzun kazandığı en büyük değerdir. En büyük kazanımımız Cumhuriyet. Kıymetini bilmek gerekiyor.
Hamdi Alkan konuşmasına Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayarak başladı. Aslında başka konuya da girmek istemiyordu ama yeni sevgilisinin de galada olduğunu duyduk biz.
Devamlı adınız bir aşk dedikodularıyla çalkalanıyor. Bunun aslı astarı var mı yoksa arkadaşınız mıydı?
10 yıllık Selen Görgüzel beraberliğini 2 sene önce resmen bitiren ünlü yönetmen ve oyuncu Hamdi Alkan, önceki gece boşandıktan sonra ilk kez bir hanımefendiyle görüntülendi. 57 yaşındaki Hamdi Alkan genç kız arkadaşıyla Etiler gecelerinde turlarken kameralara yakalanınca liseli aşıklar gibi panikledi. Hamdi Alkan röportajı kızı Ayşe ile verse de sevgilisini çoktan salona yerleştirmişti.
Aşk çok güzel bir şey. Benim çok sevdiğim arkadaşım. Neden olmasın? Ama şimdi dediğim gibi şu anda meselemiz galamız. Onu bilahare yine konuşuruz. Beni bir daha yakalarsanız açıklarız.
Hamdi Alkan öyle bir konuştu ki ilan etmese de yeni bir aşka yelken açtığını biz anladık. Konser çıkışı hayranları evlerine gitmek için caddeleri doldurdu. Edis'in de onlara bir sürprizi vardı.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Bir fotoğraf çekin.
Tamam, hadi gelin çekilelim.
Baksana.
Yolda hayranlarını gören Ediz arabasını durdurdu, camını açtı. Karşılarında hayran oldukları ünlü şarkıcıyı gören genç kızların heyecanı kameralara böyle yansıdı.
Ya 3 kere geldim senin konserine. Çok
Gerçekten teşekkür. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar trafiği kapattık. Hadi bakalım.
Cumhuriyet Bayramımızı fırsat bilen herkes soluğu Kıbrıs'ta aldı. İlk olarak Candan Erçetin'in sahnesindeyiz. Kollu, derin yırtmaçlı mavi elbisesiyle çok şıktı Candan Erçetin. Gezeceğimiz çok durak var. O sebeple biraz gaza basıyoruz ve Candan Erçetin'le vedalaşıp Derya Ulu'nun konserine gidiyoruz. Cumhuriyet Balosu'na katılan bir İstanbul hanımefendisi gibiydi Derya Ulu. Siyah uzun elbisesi, dirseklerini aşan eldivenleri, zarif takıları ve mükemmel topuzuyla bir filmden fırlamış gibiydi.
Atatürk ve silah arkadaşlarına minnet borçluyuz ki bize böyle güzel özgürlüğümüzü, demokrasiyi bir arada dil din gözetmeksizin hep birlikte bu Türkiye Cumhuriyeti'nde bizi buluşturdu.
Yani hem evde hem işte ortaklar. Peki bu istikrarı neye borçlular?
Evlenme ne diyormuşum?
Ay, ya ne bileyim, o biraz da şey, kısmet işi. Yani kimi 2 ayda evleniyor, bir ömür birlikte oluyor. İşte kimi 5 sene birlikte oluyor, evlenince 2 ay sonra ayrılıyor. Bu biraz kısmet işi aslında, hani nasibinizde varsa dedikleri şey var ya, ben ona çok inanıyorum. Hele ki böyle.
Gazete Magazin'den bugünlük de bu kadar. Birbirinden özel haberler ve röportajlarla yarın yeniden TV8 ekranlarında buluşmak üzere. Hoşçakalın.